You know, uh, every match is a new match, and every year is a new year, every season is a new season, every competition is a new competition, and that's the way I look to I look to my career. I don't look to what happened before. I think I have, I don't know, but I think I have more than one hundred fifty matches in Europe for sure. I don't know, one hundred sixty, one hundred seventy, I don't know. But it looks like the match tomorrow is, is the first one. So that's the way I, I look to I look to my career. Motivation is something that I renew easily every day.
Her maç yeni bir maçtır, her yıl yeni bir yıldır, her sezon yeni bir sezondur, her turnuva yeni bir turnuvadır. Ben kariyerimde her zaman böyle baktım, geçmişte neler yaptığıma bakmıyorum ki ben yanılmıyorsam Avrupa'da yaklaşık yüz elli, belki yüz altmış yüz yetmiş maçım var. Ama yarınki maç sanki benim Avrupa'daki ilk maçım gibi benim için. Ben her zaman böyle bakıyorum. Çünkü motivasyon her gün yenilenebilir bir şeydir.
My solution is to work. There is nothing else that you do. You analyze. You analyze first in, in video, you edit images, you show to the players, you work on the pitch. And, uh, today we have thirty-five training sessions, but I would say that thirty-five training sessions for Dzeko, for, uh, for Becão, uh, for, uh, Levent, but how many for, uh, Soyuncu? Maybe fifteen. How many for, uh, uh, Ismail? Maybe five. Uh, how many for Bright? Maybe twenty. How many all together? Maybe two or three. So I think we have to be analyzed by the circumstances, and the circumstances are this summer for a team that has to play official matches mid-July is very, very difficult to do it. And the boys are doing very, very well. My staff is working very, very hard, and we are trying to do our best with these difficult circumstances.
Çözümüm çalışmak. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Analiz etmemiz gerekiyor. Önce video üzerinden analizlerimizi yapıyoruz. Daha sonrasında klipler hazırlayıp bunu oyuncularımıza gösteriyoruz. Onun akabinde de sahada bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar toplamda takımla otuz beş antrenman yaptık. Ama bu otuz beş sayısını belki Dzeko için, Becao için, Levent için söyleyebilirim. Ama mesela Çağlar Söyüncü kaç antrenmana katıldı? on beş mi belki? İsmail belki beş antrenmana katıldı. Bright belki on iki antrenmana katıldı. Bütün takım hep birlikte belki sadece iki üç antrenman yapabildiler. Dolayısıyla tabii ki analizleri yapıyoruz ama bir yandan da içinde bulunduğumuz durumları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. İlk resmi maçını Temmuz ayının ortasında oynayacak bir takım için bu şartlar zor ama oyuncularım ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Ekibim çok sıkı bir şekilde çalışıyor ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz bu zor şartlar altında.
Was was not precaution. He was injured. He he had a, a nasty tackle in, in training and the ankle was not nice, so he couldn't. Now, of course, he's not in the best form. He was not training in in Saudi Arabia. He was coming from holiday. So he's another one that is that is in the beginning. Today we couldn't see uh, En-Nesyri. Why? Uh, because he's in pre-season now. He was on holiday when he joined us. Uh, so that's a difficult situation of this last month, working with players arriving later, Euros, transfers, difficult. So I think the boys are doing very, very well. And the answer to the lady in relation to to Maximin is not in the best form. He doesn't have ninety minutes in his legs, but yes, he can play tomorrow.
Evet, aslında kendisi önlem amaçlı değil, sakat olduğu için oynayamamıştı. Çünkü antrenmanda bir darbe almıştı ve bileğinin durumu iyi değildi. Dolayısıyla oynayabilecek durumda değildi. Şu anda da en iyi durumunda değil kendisi. Ki zaten Arabistan'da antrenman yapmıyordu. Tatilden direkt olarak aramıza katıldı, takımımıza geldi. Dolayısıyla kendisi hala sezon öncesi çalışmalarını sürdürüyor diyebilirim. Aynı şekilde bugün gördüğünüz En-Nesyri de aramızda değildi. Çünkü o da tatilden geldi, sezon öncesi antrenmanlarını yapmamıştı. Bu ay içerisinde yaşadığımız zorluk buydu. Gerek takımların takımımıza geç katılan, Avrupa Şampiyonası nedeniyle takımımıza geç katılanlar vardı. Gerek sonradan transfer olanlar vardı. Dolayısıyla işimiz zor ama belirtmiş olduğum gibi oyuncularım iyi bir iş çıkartıyorlar. Şu anda Maximin en iyi durumunda değil, doksan dakika oynayacak durumda değil ama tabii ki kendisi oynayabilir durumda.
I'm very happy with the, the job that the club did. Baskan, director, Acun, uh, they did a very good uh, work in a very difficult period. So I could complain about players coming late because it's difficult for me, but I cannot complain because this is the nature of, of the market. It's, it's very difficult. So they did a good, they did a good, uh, a good job, and I don't have the right to ask for anything else. If something is coming, then good. But I'm happy with the players I have. I'm happy with the, the job that the club did to give me the best possible squad. And I feel very sorry that some boys, they have to leave, because I like them all, because since first day everyone is working hard, is giving his best. But it's the nature of the job. I cannot have a squad of twenty-nine players plus the goalkeepers. It's impossible. I want a short squad with everybody motivated, with everybody feeling that I am the first option or the second option, not the third, the fourth, the fifth. If I don't play today, I will play tomorrow. If I'm on the bench today, I will play tomorrow. Um, I want this. So what hurts me now is not to have one more player or no. What hurts me now is that some of the boys, they have to leave. Uh, Umut Nayir left already. Good player, fantastic boy, incredible behavior here. I wish him the best. Uh, but now I think the job that we have to do is to find good solutions for the players that are not going to stay, but are players that deserve the respect from me and the respect from the club.
Kulübün yapmış olduğu transfer döneminde yapmış olduğu işlerden dolayı çok mutluyum. Gerek başkanımızın, gerek sportif direktörümüzün, gerek Acun'un gerçekten çok iyi bir iş yaptığını düşünüyorum. Çok iyi bir iş çıkarttılar. Hem de bunu çok zor bir dönemde yaptılar. Evet, bazı transferler gecikti diye söylenebilirdim. Çünkü benim için zor oldu bu durum. Ama söylenemem çünkü bu işin doğası bu. Transfer döneminin doğası bu. Dolayısıyla iyi bir iş yaptılar. Aslında onlardan daha da fazla bir şey isteyemem mevcut duruma baktığımızda. Tabii ki yeni bir oyuncu katılırsa aramıza iyi ama katılmazsa da ben elimizdeki oyunculardan memnunum. Çünkü belirtmiş olduğum gibi kulübümüz iyi bir iş çıkarttı. Benim üzüldüğüm konu göndermek durumunda olduğumuz oyuncular. Çünkü gerçekten herkesi çok seviyorum. Burada ilk günden itibaren çok iyi çalıştılar. Herkes elinden gelenin doğasını yaptı. Ama belirtmiş olduğum gibi işin doğası bu. Takımda yirmi dokuz oyuncu artı kalecilerle çalışmamız imkansız. Ben daha dar, herkesin motive olduğu, kendini birinci veya ikinci opsiyon hissettiği bir takım istiyorum elimde. Üçüncü, dördüncü, beşinci opsiyon olarak hissetmelerini istemiyorum. Evet, bugün oynamadım, bugün kulübedeyim ama yarın oynayabilirim diye düşünmelerini istiyorum oyuncuların. Benim istediğim şey bu. Beni şu anda yaralayan şey katılmasını beklediğim oyuncular değil, tam tersi elimizden çıkarmamız gereken oyuncular.
Umut Nayır kendisi gitti biliyorsunuz şu anda. Kendisi iyi bir oyuncu, harika bir karakter, çok da güzel davranışlar sergiledi burada. Ona en iyisini diliyorum kariyerinde. İşimiz, bizim yapmamız gereken iş şu anda elimizdeki oyuncuları çıkarmak için bir çözüm bulmak. Bu oyuncuların hepsi hem benim hem kulübün saygısını hak ediyor.